Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesine başlama hikayem 1986 yılına dayanıyor. Müzisyen bir aile değil ama müzisyen bir sülaleden geliyorum diyebilirim. Annem Ankara Devlet Konservatuvarı'nda bale piyanisti olarak uzun seneler çalıştı. Teyzem Berlin'de yaşıyor ve keman sanatçısı, eniştem korno sanatçısı, dayım ve yengem İzmir Devlet Senfoni Orkestrası'nda klarnet sanatçıları, yeğenim Ankara Opera Balesi'nde balet, kuzenim ise Eskişehir Senfoni Orkestrası'nda keman sanatçısı. Durum böyle olunca da yani müzikle büyümüş biri olarak bu işe başlamam da kaçınılmaz oldu sanırım. Böylece 1986 yılında başlayan müzik eğitimimi ilk orta, lise, üniversite ve yüksek lisans olarak 1998'de tamamlamış oldum. Sürekli müzikle iç içe olduğum için zaten sınavlara müthiş bir çalışmayla hazırlanıyordum. Konservatuvar sınavlarına da girdim çünkü balerin olmak gibi bir hayalim vardı o yaşlarda. Tabii Bilkent Üniversitesi'nin o sene kapılarını eğitim öğretime açması büyük bir şans oldu benim için. Burslu öğrenci kabul etmesi, yurt dışından gelen yabancı hocalarla eğitime başlaması, çalışma ortamı ve kampüs içerisinde sunulan imkanlar o kadar güzeldi ki görür görmez ben burada bu okulda okumak istiyorum dedim. O an zaten unutmuştum hayalim olan balerinliği. İlk cellomu da elime aldığım an zaten tercihimi yapmış oldum. Tabii o dönemki öğretmenlerim, arkadaşlarım ve çevrem bu durumdan gururla bahsediyorlardı. Yeni kurulan bir üniversite fakültesinin sınavını kazanmış olmak benim için de heyecan ve gurur vericiydi tabii ki. O yıllara ait anlatabileceğim bir anım, tabii çok fazla anı var ama ilk anılarımdan bir tanesini paylaşayım seninle. İlk enstrümanımı üniversite bana vermişti. Kutusu, arşesiyle beraber şeker kırmızısı bir cello ile beraber verdiler. Her şey çok güzeldi. O günü ve anı gerçekten dün gibi hatırlıyorum. Tamam dediler, artık bu senin, eve götürebilirsin ve çalışmalarına başlayabilirsin. Bunun üzerine enstrümanımı almak için uzandım ama Yerden kaldırmam imkansızdı. Kutusuyla <laughs> beraber o kadar ağır gelmişti ki yerinden bile hareket ettirememiştim. Herkesin tabii durum karşısında gülümsemesiyle ve babamın yardımıyla evin yolunu tutmuştum. Yaşadığım ilk anılardan diyebilirim. Öğrenciliğim sırasında kurulan Bilkent Senfoni Orkestrası'na girişim o dönem dekanımız Profesör Ersin Onay'ın benim orkestrada çalmamı uygun görmesiyle ve kendisinin teşvikiyle oldu. Bilkent Senfoni Orkestrası 1993'te Bilkent Üniversitesi'nin özgün bir sanat projesi olarak kuruldu. Orkestra, müzik ve sahne sanatlarının öğretim kadrosunda yer alan Türkiye ve 12 ülkeden seçkin sanatçıdan oluşuyor. Bilkent Senfoni Orkestrası bu özellikleriyle Türkiye'nin ilk özel akademik uluslararası sanat topluluğudur. Bilkent Senfoni Orkestrası Siena Montepulciano Müzik Festivali, San Marino Cumhuriyeti Leo Müzik Festivali, İsviçre Montreux ve Ses ve Müzik Festivali gibi önemli festivallerin konuğu olmuş. Almanya, Portekiz, Belçika, Japonya ve Polonya'da konserler gerçekleştirmiştir. Kurulduğu yıldan beri özgün temalardaki konserlerine devam eden orkestramız, evrensel kardeşlik ve dünya barışına katkı, yerelden evrensele kültürel tanıtım ödüllerine sahip ve 2009 yılında UNICEF'in Türkiye İyi Niyet Elçisi ilan edilmiştir. Tabii her konuda deneyim yaşıyoruz. Ama yaşadığımız en önemli deneyimlerden biri diğer ülkelerde yaşayan sanatçılarla iletişim halinde olabilmemiz. En büyük şansımız tabii Bilkent Senfoni Orkestrası'nın her hafta değişik solistlere ve şeflere ev sahipliği yapıyor olması. Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi ve Bilkent Senfoni Orkestrası'nın öğrencilerimiz ve hocalarımız için sunduğu çok büyük bir şans ve imkan diye düşünüyorum. Öğrencilerimiz kendi çalışmalarını yaparken bir yandan da deneyimlerini kazanma fırsatı buluyorlar. Online derslere bu zamana kadar pek ihtiyacımız olmamıştı açıkçası. Dersler ve masterclasslar için yurt içi ve yurt dışı seyahatler yaparak hocanın bulunduğu yere giderek yapıyorduk çalışmalarımızı.
Bu pandemi sayesinde tüm dersler ve masterclasslar online ders olarak yapılmaya başladı bir anda. Herkes Zoom yükledi bilgisayarına, telefonlarına. Daha önceden kullandığımız bir program değildi açıkçası. Tabii biz de yükledik hemen. Ne zamanki derslere başladık Mart ayında. Enstrüman sesinin net duyulmaması, cızırtı şeklinde gelmesi ilk başlarda sıkıntı yarattı bizim için. Ama daha sonrasında müzik için diğer programları araştırıp her hoca kendi beklentisi ve tercihleri doğrultusunda derslerini yapmaya devam etti.